Tamam Maya, hazır mısın? Sildin mi burnunu? Sümükler çıktı mı? Evet.
Merhaba arkadaşlar, bu Selin Tözge. Beni de tanıyorsunuz, Maya Birinci. Şu yandaki de Noah. Şimdi Selin arkadaşım, canım arkadaşım bana e,
Kızım dur. No. Sen normal.
İstanbul'da Sonbahar, Teoman.
Teoman'ın İstanbul'da Sonbahar şarkısını çalacak. Selin, bu şarkıyı nasıl öğrendiğini bize anlatır mısın? Kısaca.
Öğretmenimden öğrendim. Üç hafta önce.
Tamam yok böyle sıkıcı konulara girmeyin ya. Hadi şarkıya girin direkt.
Evet, çok sıkıcısınız.
Başla.
Hadi hadi ya.
Direkt girsen <laughs> Selin.
E eğlen, eğlenelim diye buradayız. Hadi.
Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman
Selin. Challenge'ın şu. Selin. Noah, Noah tellere vururken çalman gerekiyor.
Vururken çalacaksın sonuna kadar.
Hadi.
mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalarım. Öper beni annem yanaklarımdan, güzel bir rüyada sanki sevdiklerim uzakta kenarda. Akşama doğru yağmur, kız kulesi ve adalar.
Ay.
Ah burada olsam çok güzel İstanbul'da sonbahar.
Maya sen öğrendiğin şekilde ritim yapsana. Göğüsle. Hadi.
Seni tebrik ediyorum.
Hiç kesmeden.
Seni tebrik ediyorum. Hiç kesmedin.
Bravo.
Arkadaşlar işte bizim komşumuz böyle.
Evet.
<laughs> Selin.
İşte komşu denilen şey böyle.
Kesin, kesinlikle şey olmuyor. Ne dedi?
Ya bravo ya.
Ben de çalmayı deneyebilir miyim?
Dikkati dağılmadı.
Yani müzisyen dediğiniz böyle olur arkadaşlar. Hiçbir engel tanımaz.
Şu başlı, dur, şunu şuraya.
Evet.
Tamam.
Selin'cim seni öpüyorum. Çok da güzel söyledin. Ne kadar harika bir sesin varmış senin ya.
Teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi bak.
Ha?
Azıcık zor.
Tabii.
Şimdi bunu ikinci parmağını
Evet sevgili arkadaşlar, annemiz geçiyor. Annemiz geçiyor.
Ayakta durmaktan geberdim bekleyeceğim.
şimdi bu bu almayı buluyor.
Çekil Mutfakta ayakta, burada ayakta.
Bunu bunu
Ben bir dans istiyorum Bahar Birinci ile.
Hı.
Maya.
Evet bu arada arkadaşlar.
bunu bunu şuraya.
Arkadaşlar şunu söylemeliyim ki e, e, Bahar Hanım, yani benim, ben de anne diyorum kendisine.
Selin söylüyor, ben çalıyorum.
Aktuğ'un annesi, yani benim kayınvalidem.
Mevsim rüzgar,
Ama şunu söylemeliyim. Kendisi de burada, her zaman da söylüyorum. Bence dünyanın en eğlenceli, en harika kayınvalidesi.
Hani
Evet, hepimizden de daha genç.
<laughs> Hepimizden daha genç, evet. Hepimizden, evet aynen, çok
daha çok koşuyor. <laughs>
Hadi ben gitar çalacağım.
koşturuyor.
mevsim
Ha evet.
Ne canım?
rüzgarları
Ne bir tane?
Mama.
ne zaman?
Ay.
Çok, ama onu değiştirmen gerek işte, çok fazla.
Ne ya?
Arkadaşlar ama yani zaten biraz sıkıcı bir şarkı. İki kez mi dinleyeceğiz ya?
Ben onu eğlen
Hızlan, hızlandırarak
Ha?
eğlenceli hale getiriyorum.
çalayım mı?
Oh bir tane.
E dur, Maya çalamadı ama.
Ay Oh,
Ben çalmak
Tamam Maya'ya söyle,
oh,
istiyorum ya.
Maya hızlı çalsın.
oh, oh.
Aynen, Nasıl çalacağım?
Oh, ya
Bak güzel fikir geldi aklıma.
Maya.
Sen akorları tut. Sen sol el ol.
Tamam.
Maya da vursun tellere.
Ama ne zaman çalacağını yani azıcık zaman
Tamam ya, önemli olan hadi
You're a rascal, man. You're a
Bir
challenge'ınız bu.
rascal. That
dakika.
Hadi bakalım.
nothing, nothing has started,
Bir,
Bir.
bence.
Hadi.
iki, üç.
Yeah, you're very intimidating yani.
Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım.
Vur, vur telleri düzgün.
Çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmaları.
With a little help from my friend.
Ya olmuyor, ben böyle çalamıyorum.
<laughs> Hayır hayır, devam devam.
Çok zor.
Bence daha eğlenceli oluyordu.
Bir şey, bir, benim bir müziğim var.
Ay çok
Dur dur.
Kendi yaptığım bir şarkı.
vuracaksın.
Da
Vuracaksın değil mi? Nereye? Bir dakika, arkada çocuk var.
bu kendi yaptığın şarkı mı? Allah'ım yarabbim. Noah da çalar böyle. Noah sen de göster kendi yap.
Merhaba, nasılsın?
Bak aynı şey.
Şimdi.
Seni çok seviyorum.
Hayır hayır. Selin. Selin.
Gel yanıma.
Deminki gibi, deminki gibi lütfen.
Tamam. Tamam, baştan başlıyoruz o zaman.
Çok tatlılar ya.
Geliyor
Evet.
Maya yapma Maya.
rüzgar.
Tamam. Başla.
Bırakın çocuğu
Bir,
Bir,
yapsın ya.
iki, üç.
iki, üç başla.
Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım.
Ama demin ki demin bir tane uyduruk vardı onu.
Maya bak, hepsine sırayla basması baştan.
Ya you don't have to do everything
Selin,
Rüzgarları
perfect.
Selin, Selin ciddi ve mükemmeliyetçi bir arkadaşımız.
o zaman
Çok sinir oluyor şu anda herhalde Maya.
çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalar.
Şeytan ne arıyor şey, öbür şeytan yerde?
Her gün annem. Maya çok çirkin
Ne arıyorsun şeytan?
Mama, mama, come.
Her gün annem
Ağza bak, ağza bak.
Noah dans et.
yanaklarında güzel bir rüyada, sanki
Mama deyince ne yapıyor bak. Mama.
Arkadaşlar, Noah'nın en çok sevdiği şeylerden bir tanesi fırında tavuk.
sevdiklerim hayatta varken.
Dur abi, ha, nereyi, nereyi dinleyeceğimizi şaşırdık.
Kanat.
Akşama doğru durmadan
We are crazy.
Crazy Family.
çalacaksın. Akşama doğru akılsa yağmur, kız kulesi ve adalar.
Bence bizim aile çılgın aile olmalıyız böyle. <laughs> Awful yani. <laughs> Tamam tamam.
Gel.
Evet.
Maya sen kendi besteni bir söylesene.
Noah.
Hızlı çalmaya deneyeceğim.